Ne olacak şimdi Sude'ye yani?
Biraz narkotiğe bağlı, biraz savcıya.
Barış delirtmeden çözülse de şu iş.
Bence çoktan geçtik oraları, neyse.
Aa! Ay kimler gelmiş?
Ay merhaba diyelim Şule ablaya.
Ayşe canım hoş geldin.
Şşş, ne yaptı bizimki?
İyi.
Doktor yanında pansumanına bakıyorlar.
İyi ama durumu değil mi?
Maşallah var. Turp gibi turp.
Sen ne yiyorsun öyle?
İlacımı içeceğim. Onun için bir iki lokma bir şey yemem lazım.
Dur, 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 dur. Sen şunu ver bana ver. Ver şunu.
Ne oluyor ya?
Abla helva mı?
Hem de kimin helvası?
Abla?
Hüsnü'nün helvası.
Teyze!
Ya aman canım. Sağ ol çocuğum, teşekkür ederim. Ay bozuk da yoktu ama ne yapalım? Bu ne be? Gider ayak. Aa. Ayol. Bu ne ayol? Aa! Hüsnü Çoban. Ruhuna el Fatiha. Bismillah. Ben yine de okuyayım şifa niyetine. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Uf, Allah cezanızı versin. Böyle şaka olur mu? Böyle şey yapılır mı ya? Ay. Yapan yapmış bir münasebetsizlik. Nimetin ne günahı var?
Ay Allah'ım ya.
Atılır mı?
Pes be. Bir de mevlüt okuttur istersen ha.
Yap, verir misin şunu?
Vermem, bırakmam.
Mesut bırak.
Sen bırak Allah Allah.
Aa!
Teyze.
Yedirmedi helvayı.
Bak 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 hala bak hala helva diyor. Hüsnü Çoban'ın ruhuna El Fatiha. Ha? Duasını da okuttun mu? Doğru söyle bak.
Ay tabii ki dua okudum ama iyileşsin diye okudum. Olur böyle şey. Rabbim duydu sesimi de şifasını verdi.
Ya hadi oradan be, hadi oradan Nazike be. Hiç yakışıyor mu ya?
Ya bırak şunu.
Hadi oradan be.
Ya pes, gerçekten pes yani. Aşk olsun.
Teyze ya, teyze ya.
İlacımı aç karnıma mı içeyim? Hı. Ezan bunu atmak günah. Nimet, nimet bu.
Bravo ya.
Ah, hadi ye bakayım.
<laughs>
Canım.
Kendi helvamızda yemek varmış Nazike. Değil mi Nazike?
Yani tatsız konular bunlar. Kapatalım bence.
Öyle mi?
Hadi biz bir nefes aldıralım hastamıza, yormayalım çok ha.
Ha, olur olur evet. Biz kafeteryaya gidelim Mesut.
Ben de ilacımı alayım kafeteryada hadi.
Hadi bay bay.
Mutlaka al ilacını.
Hadi bakalım.
Mutlaka.
Canım dinlen biraz hadi.
Ay tamam.
Tamam canım.
Usta dışarıdan bir isteğin var mı?
Bir kal sen.
Hadi gel.
Ha, tamam.
Ne oldu, hayırdır?
Bir şey isteyeceğim senden ama aramızda. Doktora falan da çaktırma. Hatta kimseye.
Yiyecek içecek bir şey mi? Alıp geleyim ya, senin köpeğin olsun ya.
Sen arabayla mı geldin?
Evet. Öyle geleceğim lan.
Araba bahçede değil mi?
Evet, bahçede. Dalga mı geçiyorsun usta sen ya?
Görmem lazım.
Arabayı mı?
Onu görmem lazım.
Kimi lan?
Ali. Yüzüne bakmam lazım. Sormam lazım. Başka türlü bana rahat yok Mesut. Usta neyi bekliyoruz?
Dur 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 dur. Hemşire çıkıyor. Gitti gitti. Şişt, bana bak. Tekerlekli sandalye getireyim mi?
Daha yıkılmadık kardeşim. Gel şöyle.
Usta, işler patlamasın.
Olmaz bir şey. Terliğimi ver.
Tamam tamam. Al. Al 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 al. Al.
Öbürünü de ver.
Şunu da üstüne al. Gel.
Oh.
Yavaş kalk, yavaş kalk, yavaş yavaş. Ha.
Ah. Oh.
Ha, tamam.
Dur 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 dur. Dur.
Usta.
Dur. Ah.
Kucaklayayım mı seni?
Zevzeklik yapma kardeşim, hadi.
Hı. Hadi diyorsun da bu hızla yakalanacağız yalnız.
Ha hiç çeneni bağına ya.
Hadi hadi.
Ah, dur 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 dur. Ah, dur azıcık dur. Dur dur dur. Ah. Yavaş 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 yavaş. Araba nerede ya?
Burada burada burada. Burada.
Ha buradaymış. Arıyor arıyor arıyor, dokunma.
Tamam tamam.
Oh. Oh. Ah, kafam! Kafam!
Hayır.
Ay. Ay.